Beyler bayanlar, hepinize ne kadar teşekkür etsem azdır. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yavaştan videomuza geçelim. Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz beyler bayanlar. Gördüğünüz gibi bu sefer maçın içinde değiliz, lobideyiz arkadaşlar. Yine efsane bir grafik ayarları videosuyla sizlerle birlikteyiz. Birazdan ayarlarımıza geçeceğiz ama ondan önce aşağıda düşük, orta ve yüksek sistemler olmak üzere üç adet video kısmı göreceksiniz arkadaşlar. O kısma atlayabilirsiniz. Sisteminiz ortaysa hiç düşük ayarları dinlemeyin. Bütün fonksiyonları teker teker sizlere anlatacağım. Hadi yavaştan videomuza geçelim. Evet, videomuza geçtik gördüğünüz gibi. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey karşılayacak zaten sizi. Buraya kadar bunlar hiç ellemeyeceksiniz arkadaşlar. Çözünürlük sizin bilgisayarınızın kendi çözünürlüğü olarak kalsın. Sen niye bin dokuz yüz yirmi bin seksende kullanmıyorsun? Çünkü monitör iki K, ben bin dokuz yüz yirmi bin seksen aldığım zaman çok bulanık görünüyor. Yani bu çözünürlüğü hiç hani otuz F bu ayarlarla bile otuz F P S'in üzerine çıkamıyorsanız düşürün ama gerçekten yoksa hiç gerek yok. Çok fazla sıkıntı çıkarır sizlere. Şimdi görüntü oluşturma modu düşük sistemler için performans öneriyorum. Düşük sistemler için diyorum ama orta ve yüksek sistemlerde bunu performans modunda kullanabilir eğer gerçekten deli gibi yüksek F P S almak istiyorlarsa ya da gözlerini yorumlarını istemiyorlarsa fight sırasında falan. Şimdi aşağı indiğim zaman parlaklık kesinlikle yüzde yüz ellide olmalı. Geçen videoda da bunu söylemiştim ama geçen sezon hani en azından bir tık daha aydınlıktı. Chapter iki sezon ikinin remake olduğu için. Ama bu sezon ekstra olarak karanlık. Gerçekten çok karanlık. yüzde yüz ellide bile karanlık. O yüzden bunu kesinlikle yüzde yüz elli ayarını almanızı tavsiye ediyorum. Burada değiştireceğim ayar başka yok benim. Geldiğim zaman üç D çözünürlük yine düşük sistemde bile yüzde yüzde kullanmalısınız bunu. Neden? Çünkü gerçekten gözü çok fazla yorar ve F P S'i de çok fazla arttırmaz bu ayar. Hani bunu buradan elliye çeksem benim F P S'im beş on falan artıyor. Öyle düşünün. Belki sizde fazla değiştiriyordur. Ama bunu yine en son çare olarak denemelisiniz. Bunu zaten şu an açamazsınız performans modunda. DirectX on iki iseniz bile on bir iseniz bile bunu kapalı olarak tutun. Çok fazla F P S e, götürüyor ve ne işe yaradığını da ben çözemedim. E, maç içinde hiç fark edilmiyor. Görüş uzaklığını destansda kullanmanız lazım. Çünkü sezon çok fazla tepe var sezonda. Çok fazla tepe var haritada. Siz yukarıdan baktığınız zaman gerçekten destansta kullanmazsanız önünüzdeki adamı bile görmezsiniz belki tepeden aşağıdaki adamı. Gerçekten çok sıkıntı çekersiniz. Dokuları düşükte kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, çok fazla bu da F P S değiştirmez. Hani arttırmaz, düşürmez ama yine de düşükte kullanın. Model iskeletleri yine düşük olmalı.
F P S'i göster açık. Zaten bu da devre dışı. Düşük sistemler için ayarlarımız bunlardı. Orta sistemlere yavaştan bir geçiş yapalım bakalım. Arkadaşlar orta sistemlerimize geçtik. Orta sistemimde burada tek bir değişikliğim var. DirectX on ikiyi tercih ettim. Aşağı doğru indiğimiz zaman zaten göreceğiz. Yine parlaklık yüzde yüz ellide olmalı. Sezon karanlık olduğu için dedik. Geldik şimdi kalite için hazır ayarlar özelde durmalı. Şu anlık özelde durmalı. Şimdi aşağı indiğim zaman kenar yumuşatma ve süper çözünürlüğü görüyorum. Şimdi bu. Eğer Nvidia ekran kartınız varsa bunu Nvidia D L S S, Nvidia D L S S'de buradan dengeli yapmanızı size öneriyorum. Ama Nvidia D L S S benim asla düşürmeyin dediğim üç D çözünürlük ayarını da düşürüyor. O yüzden bunu kaliteye alırsanız bir nebze daha az düşürmüş olur ama gerçekten çok fazla F P S fark ediyor. Intel X E S S bu da aynı şekilde Nvidia D L S S gibi ama bir tık altı bence. Ee, burada bunu seçtiğiniz zaman Intel işlemciniz varsa seçebiliyorsunuz bunu. Buraya geldiğim zaman bakın yerel kenar yumuşatma, ultra kalite plus, ultra kalite falan görüyorsunuz. Bunu dengeli de bırakmanızı size tavsiye ediyorum. Bakın üç D çözünürlüğü yine düşürdü. O zaman burada bırakın. Olmadı burada, burada, burada gördüğünüz gibi yerelde fullüyor bunu ama hani F P S bir tık az arttırır. Bunu kendinize göre ayarlarsınız. Eğer ki Eğer ki işlemciniz, Intel işlemciniz ya da Nvidia ekran kartınız yoksa bunu direkt kapalıda bırakın. Direkt kapalıda bırakın. Gerçekten çok çok en fazla F P S düşüren ayar budur. Bunu masaüstü çözünürlüğünde bırakmanızı, yani yüzde yüzde bırakmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Dediğim gibi bunu ellemeyin. Şimdi aşağı geldim. Bu direkt kapatmanız gereken bir ayar. Hem oyun içerisinde hiçbir şey fark edilmiyor neredeyse. Hem de F P S'i gerçekten kırk elli düşürdü bende bu ayar. Gerçekten kapatmalısınız bence bu ayarı. Şimdi gölge ayarını orta sistemler için ortada kullanabilirsiniz ama yükseğe destansıya almayın. Çünkü gerçekten yine F P S'i düşüren bir ayar gölge. Hani her ne kadar hani hafif görünse de. Şimdi küresel aydınlatma. Küresel aydınlatma işte hani Nanite sanallaştırılmış geometri demiştik yukarıda. Onu açmanız gerekiyor bunu açmak için. Bunu açarsanız F P S'leriniz altmış, elli, kırka kadar düşer. Destansız lümen açarsanız. üç bin altmışınız olsun, iki bin altmışınız olsun, F P S'leriniz altmışa elliye düşer. Zaten Nanite'yi kapatmıştık. Bunu da direkt ortam kaplama yapıp geçin arkadaşlar. Yok. Yok fazla gerek yok yok. Ortam kaplama fazla düşürmüyor. Yansımalar yine gerçekten çok fazla düşüren ayarlardan biri. Bunu da ekran alanında tutun. Görüş uzaklığı düşük sistemlerde de destansı kullandık. Burada da destansı kullanmak durumundayız. Çünkü gerçekten dediğim gibi çok fazla tepesi olan bir sezondayız. Adamları görmekte, nesneleri görmekte zorlanırsınız. Dokulara geldiğim zaman dokuları orta sistemler için ortada kullanabilirsiniz. Efektleri ortada kullanabilirsiniz. Post processing'i düşükte kullanmanızı tavsiye edeceğim. Yüksek sistemlerde bunu yükseğe alacağız. Destansıya yine almayacağız. Çünkü post processing gerçekten yine F P S'i düşüren bir ayar.
Donanım ışın izleme R T X modudur. Sadece Nvidia ekran kartınız varsa bunu görebilirsiniz. Tabii bir de destekliyorsa. Ee, bunu açarsanız yine F P S'iniz altmış, yetmiş, seksen, doksan belki yüz F P S düşer. Tabii ki açmayımın orta sistemler için yüksekte de açmayacağız. Bu aşağıda zaten fazla bir şey yok. Yüksek sistemler için F P S ayarları videomuza yavaştan geçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi yüksek sistemlere geçiş yaptık. Şimdi aşağı indiğim zaman burada değiştireceğim bir ayar yok. Parlaklık yine yüzde. Kalite için hazır ayarları yine değiştirmiyorum. Kenar yumuşatma ve süper çözünürlük. Bunu yüksek sistemlerde F X A A'ya alabilirsiniz. Ama M S I A'ya alırsanız bunu. Tabii M S I A yokmuş burada. F X A A şöyledir arkadaşlar. Ee, ke-, e, kenarları tırtıklı görürsünüz. Bir tık tırtıklı görürsünüz kenarları ama F P S'inizi çok fazla düşürmez ve yoktan çok daha iyidir. T A A'ya alırsanız arkadaşlar bunu F X A A'nın bir tık daha üstü olur. Ben bunu F X A A'da kullanmanızı tavsiye ediyorum ama F P S'inizi fazla düşürmüyorsa T A A'ya da alabilirsiniz. Ama buradan ileriye gitmeyin eğer Nvidia'ya da Intel ekran kartınız yoksa, Intel işlemciniz yoksa. Orta yüksek destansıya hiç girmeyin. F X A'yı da bırakın arkadaşlar bunu. Geldim aşağıya doğru. Masaüstü çözünürlüğünde bıraktım. Hiç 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 ellemedim. Eğer burada, e, hani D L S S ya da Intel X S S yoksa. Geldim aşağı doğru. Sanallaştırılmış geometri her ne olursa olsun kapatmanızı tavsiye ediyorum. Eğer diyorsanız ki altmış F P S üstü alayım yeter ki, hiç sanmıyorum. Bunu açabilirsiniz. Aşağı geldim. Gölgeleri buradan yükseğe alabilirsiniz ama yine ortada kullanmanızı sizin de tavsiye ediyorum. Çünkü gölgeler çok gereksiz ve çok fazla da F P S düşürür ayrıca. Aydınlatmalar falan değiştiği için. Buraları, e, yukarıdaki sanallaştırılmış geometriyi açarak değiştirebilirsiniz. Ama bunları değiştirir ve bunu üzerine açarsanız en az yüz elli F P S kaybedersiniz. Bunun garantisini size veriyorum. Bunlar çok fazla da oyunu değiştiriyor. Grafiklerini çok fazla değiştiriyor. Ortamı çok fazla değiştiriyor. Gerçekten bir deneyin, siz de anlayacaksınız. Ama oyun içerisinde yüksek F P S için tercih etmemeniz gereken ayarlar bunlar. Görüş uzaklığını destansı da bırakmanız lazım. Dokular, bunu isterseniz destansıya bile alabilirsiniz ki destansıya alın zaten. Efektleri ben yüksekte bırakmanızı tavsiye ediyorum ama yine de destansıyı alabilirsiniz. Per zaten şey, e, hani çok fazla da etki etmez. Eğer şu, e, ortam kaplamayı da ekran alanını açmazsanız zaten efektler çok çok kaliteli gözükmeyecektir. Post processing'i ben ortada ya da yüksekte bırakmanızı ama tercihen yüksek de bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten performansı F P S'inizi düşüren bir ayar. Donanım ışığım izleme zaten R T X demiştik, bunu hiçbir zaman açmamanız lazım. Sadece bir denemek için açın. Gerçekten gölgeler coşuyor oyunda.
Buraya geldiğim zaman burada da herhangi değiştireceğim bir ayar yok. Yani orta, yüksek, düşük sistemler için bütün ayarlarımızı gösterdik. Hepsinin ne işe yaradığını anlattık. Videomuz genel olarak bu kadardı. Hani ben burada yüksek sistemler için en yükseğini, ortalar için en ortasını, düşükler için en düşüğünü göstermedim. Hepsinin için en idealini göstermeye çalıştım sizlere. Video dediğim gibi bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.